Evet, bir başka sorumuz. Hocam hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Türkiye çapında ortaya çıkan Fatih Projesi isimli eğitim projesinden Kütahya'mızın okulları ne derecede faydalanabilecektir? Evet, bu proje bilindiği gibi çok tartışmaların sonunda kabul edilmiş ve özel olarak Kamu İhale Kanunu kapsamına çıkartılarak ihalelerin belli firmalara verilerek bunun gerçekleştirilmesinin amaçlandığı bir projedir. Maalesef bugüne kadar hedefler tutmamıştır. İnşallah Kütahya ili hiç olmazsa bundan sonraki dönemde işte öğrencilerimize tablet veya elektronik tahta gibi okullarımıza bu projelerden gelecek kaynağın artırılması yönünde biz de okullarımıza ve idarecilerimize destek oluruz. Onu bilemiyorum. Yani şu anda bir rakam söylemek mümkün değil. Elimde de ne kadar faydalandığı yönünde veriler olmadığı için sadece bu konudan yararlanmak üzere Kütahya'nın hakkının aranması konusunda bize düşen bir görev olursa ona hazır olduğumuzu ifade etmekle yetinmek istiyorum.